Ve görüntülü sohbet hattımızda şimdi Bitlis'in Tatvan ilçesine gideceğiz. Eylül'le güzel bir sohbet yapacağız. İyi akşamlar Eylül, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Eylül, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Eylül, seni biraz daha yakından tanımak isteriz. Hadi kendini güzelce bir tanıt.
Ben Naşin Eylül Arslan. E, Tatvan'da oturuyorum. Van Gölü İlkokulu'nda okuyorum. dört A sınıfına gidiyorum. Buradan e, sevgili müdürüme, öğretmenlerime ve arkadaşlarıma e, selam söyle, selam yolluyorum.
Eylül'cüm, bugünlerde neler yapıyorsun? Boş zamanlarını nasıl değerlendiriyorsun? Böyle devam edelim sohbetimize.
Boş zamanlarımda resim yapıyorum. Bir de sporla uğraşıyordum. E, de E, bitkilerle falan uğraşıyorum. Evde bitkiler besliyorum, hayvan besliyorum. O şekilde.
Güzel. İstersen resimle başlayalım. Bir yarışmalara katıldın mı? Yarışmalarda derece aldın mı?
Evet. Katıldım. E, bir tanesinde birinci oldum. Diğerlerinde ikinci ya da hiç kazanamadım.
Sence iyi resim çizmek için yetenekli mi olmak lazım yoksa çok mu çalışarak iyi resim çizilebiliyor? İyi bir ressam olarak buna ne cevap verirsin?
E, yetenek olarak.
Yetenekli olmak lazım diyorsun, öyle mi?
Hı hı, yetenek olmak lazım.
Peki, bana resmi tek kelimeyle anlat desem ne dersin? Hangi kelimeyi seçersin?
Özgürlüğü seçerim.
Sporla da çok ilgili olduğunu söyledin. Ee, hangi spor dalını yapıyorsun?
Kickbox ve tekvandoya gidiyorum.
Evet. Hemen aklıma şu soru geliyor.
E,
Hangi kuşaksın?
Yeşil kuşaktayım. Ee, bu korona geçerse devam edeceğim ve siyah kuşağa geçmeyi çok istiyorum.
Yani tekvandoda aynı zamanda da bir hedefim var. Doğru mu anladım?
Evet, siyah kuşak.
Çok güzel. Bir de doğayla ve hayvanlarla da e, alakam var. Çok seviyorum dedin. Beslediğin hayvanlar var mı evde?
Hı hı. Evet, bir tane kuşum var, beş tane de balığım var.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce dok- doktor olmak istiyorum.
Peki neden doktor olmak istiyorsun?
Ee, e, hayat kurtarmak için, insanların hayatlarını kurtarmak için.
Var mı e, son olarak söylemek istediğin bir şeyler?
Tatvan'da biraz daha faaliyet olmasını istiyorum. Bale, yüzme kursu ve jimnastik gibi e, jimnastik tarzı şeyler olmasını istiyorum. Bir de açılırsa e, hemen baleye katılacağım. Çünkü bale öğrenmeyi çok istiyorum.
Sana, ailene ve Bitlis Tatvan'da bizi izleyen herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Bugünün hatırası güzel bir hediye.